Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Neden bu videoyu açtım? Çok değişik bir ses duydum. Ejderha sesine benziyordu. Aa, diye böyle ses çıktı. Eğer bir şey olursa siz de görün diye bu videoyu açtım. Ama bir şey olur mu bilmiyorum. Ne oluyor amına koyayım? Abi çok tam bu normal bir şey. Kardeşim hiç yapma. Bir tane ses duydum. O yüzden biraz korkuyorum arkadaşlar. Oy olasın. İki anın yerin dibine gireyim mi? Elmas bulmaya çalışıyorum bu arada. Ya, o kadar korkuyorum ki arkadaş. Arkadaşlar yemin ederim çok kötü bir ses duydum. O kadar kötü bir ses duydum ki korkudan video açayım dedim, bir şey olursa Minecraft'ta görün diye. Ben gerçekleri gösteriyorum zaten. Şey yapmayı da bilmiyorum. Hani böyle montaj yapmayı bilmiyorum. O yüzden gerçekleri gösteriyorum. Yani benim az önce çok kötü bir ses duydum. Çok korktum. O yüzden bu videoyu açtım arkadaşlar. Korkudan altıma sıçtım. O nasıl bir sesti arkadaşlar? Siz benimle duysaydınız. Üf, o kadar çok korkunçtu ki. O ses sanki birisi çıkacakmış gibi hissediyorum buralardan. Ya bir şey bilmiyorum. Allah'ım sen beni koru, Minecraft'ta virüs mü girdi? Herobrine çıktı bir de. Düşünsenize Herobrine çıkıyor. Neyse, yukarıda da bir tane yer var. Oraya gideceğiz şimdi. Şu demirleri kazıp. Dur, boş olanları açacağım. Şurayı. Şunu at kardeşim. Şu deri bize işe yaramıyor. Zaten demirimiz var. Bir şey alsak. Ya çok korkuyorum ya. Bu arada yine aynı yerden gideceğim. Gitmeyeceğim bu sefer aynı yerden. Çok korkuyorum.
Ne? Lan? Zaten adım var, ne işe yarasın? Aynı yere gitmeyeceğim. Çok korkunç bir ses vardı. Ondan çok korkuyorum. Zaten köyden geldim. Köyden derken yani oyundaki köyden. Şimdi şu yukarı çıkacağım arkadaşlar. Neresiydi oğlum ya? Nereye çıkacaktık? Şuraya falan çıkacağız işte. Birisi bana şaka mı yapıyor? Birisi mi girdi oyuna? Çok korkuyorum. Burada bir maden yok muydu? Çok kötü ses duydum. Şuraya geçeyim. Oradaki bir şey. Daha sesleri nasıl yapacağım onu bilmiyorum tek. Sesi duydunuz mu? Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay.